İkramiye çıksa ne yapardınız?
Galiba <laughs> deli gibi alışveriş yapmak isterdim.
Çıkmamış gibi davranıp sonra bir anda ortadan kaybolur.
Çeşme'de emlak gayrimenkul.
Çok doğru söyledi arkadaşım. Çeşme'de gayrimenkul ofisi açmayı düşünüyorum.
Valla büyük ikramiye bana çıksa bir daha çalışmazdım bu saatten sonra. Yemek için uğraşırdım o parayı. Yatırım da yapmazdım çünkü batarım. Öyle bir şanssızlığım var. Yani yemek için uğraşırım.
Bilet almıyorum. <laughs> Yani çıksın, çıkma hayali de hiç kurmadım işin açıkçası.
Neden? Özel bir sebebi var mı?
Yani pek böyle benim hakkım olan bir para olarak düşünmüyorum o yüzden. Belki o yüzden hayal kurmuyorum yani.
Ya yatırım yaparım ya. Daha çok borsa, borsaya yöneltirim yani çıksa.
Hangi konuda yatırımlar?
Kripto olur, dolar olur. Zaten dolar çok <laughs> e, oynuyor bu aralar yükselişte. Öyle yani.
Valla yatırım yapardım. Gayrimenkule yatırırdım gibi duruyor her zaman. Şu an karşımda da var zaten gayrimenkul hizmetleri. Bu da bir mesaj galiba bana. Öyle.
Ev alıp kiraya veririm herhalde. Ben çok şey...
Tamam.
Tüccar kafası.
Hiçbir şey.
Okulu satın alırım ama az önce şunu düşündüm. Devlet okulu nasıl satın alacağımı düşündüm. Ee, buluruz bir şeyler diye düşünüyorum. Araba kesin alırım. Bir tane değil, üç tane alırım.
Uzaya giderim.
Tamam.
Bu çok zor soru. Çok şey yapabilirim.
yüz yirmi milyonmuş sanırım.
yüz yirmi mi milyon? yüz yirmi milyon olsa o kadar.
Milyon Milyon.
İlk gider bir tane çok güzel bir araba alırım kendime. Bir Z dört alırım son kasa. Sonra eee, giderim yine telefon, kulaklık, bilgisayar vesaire ıvır zıvır toplarım. Abi yüz yirmi milyon harca harca bitmez ki. Her şeyi alırım yani. Paranın yani dibine vururum yani eğlencenin.
Biter.
Harcarım ama sonuna kadar harcarım ve bitiririm yani. Muhtemelen de salsalar ben bir ayda bitiririm yüz yirmi milyonu yani.
Ee siz, siz ne yapıyorsunuz büyük ikramiye çıkarsa?
Valla bana çıksa bu sene seksen milyonmuş galiba büyük ikramiye. E, ülkenin nüfusu da seksen milyon olduğuna göre herkese birer milyon dağıtırdım.
Birer
Ülke biraz şahlanırdı en azından.
yüz yirmi milyon T L güzel bir para. Ee, öncelikle bir Porsche Taycan hayalim var. Yani en uç noktam o. Çok bence yüksek bir seviye değil. Direkt parayla onu alırdım. Sonra da kız arkadaşımla dünyayı gezmek isterdim.
yüz yirmi milyon. yüz yirmi milyar dolar. Ben bilmiyorum ne yapacağımı. Kesin yatırım yapardım. Yazık annem hep böyle kendine ev istiyordu özel. Onu alırdım büyük ihtimalle. Kardeşimin hayatını kurtarırdım. Kendimin hayatını kurtarırdım. Biter mi param o zamana? Kal kalana da bir şey yapardım yani.
Yapacağım ilk şey kesinlikle ilk bir milyon T L'sini bir hafta sonu en yakın arkadaşlarımla yerdim. Kesin bitirirdim o parayı.
E geri kalan?
yüz on dokuz kaldı.
yüz on dokuz kaldı. Ama onunla da işte hayalleri... Haber ediyorum size.
Önce bir araba alırdım. Bir şirket kurardım. Ve ekibimle kıyak bir tatile çıkardım.
iki bin yirmi biri üç kelimeyle anlat. Zam, hayal kırıklığı ve mutsuzluk.
Pandemi, mutluluk ve yeni başlangıçlar.
iki bin yirmi bir üç kelimeyle anlatacak olursam, yani açlık, sefalet, rezillik. iki bin yirmi birimiz böyle geçti arkadaşlar. Herkeste olduğu gibi.
Çalışmak, çalışmak, çalışmak oldu benim. Çalışmak, çalışmak, çalışmak oldu benim.
Stresli, hastalıklı, yorucu.
iki bin yirmi birim e, stresliydi, hastalıklıydı ama sizinle tanıştığım için çok mutluydum.
Bir adım daha.
İşletme Öğrenci Topluluğu.
Aşk, başarı, depresyon.
Bula bula bula.
Bir iş diyorum, iş hayatım çok değişti. İki arkadaşlık diyorum, üç de işletme öğrenci topluluğu diyorum.
Üç kelime aşk, hayatıma çok güzel bir girdi çünkü. Aile, işletme öğrenci topluluğu. Stres, parantez içi bende kalsın onun devamı.
Dışına çık. <laughs> İş, aile.
İ Ö T, korona, aşk.
Dinamik, body ve gergin.
Beklentilerin
Bu açlık, sefaletin ve rezilliğin olmamasını diliyorum. Yeter artık yani. Türk gençleri olarak öldük, bittik. iki bin yirmi bir bir daha gelmesin abi. Mümkünse iki bin beşe, iki bin beş geç oldu. iki bin on beşe falan geri dönebiliriz.
Huzur, başarı ve daha çok para. Yeni yıldan beklentim şöyle, inşallah bu sefer çok fazla çalışmam. Biraz rahat ederim. Ve de mutluluğu istiyorum.
Çok fazla bir şey beklemiyorum işin açıkçası. Gençler herhalde daha çok beklenti içindeler. Biz biraz yaşımız artık belli. Biz bizim için bir yıl, bir sonraki yılın <laughs> bir takibi yani. Çok fazla bir beklentim yok. Ee, çok şükür sağlığımız iyi olsun. Bolluk bereket olsun. Ülkemize, milletimize öyle hayırlı gelsin. Ekonomi güzel olsun. İnsanlar bolluk bereket içinde olsun. Dünyada kimse aç kalmasın. Öyle.
Stressiz, hastalıksız ve daha az yorucu olması.
Yeni yıldan beklentilerim e, başarı. E, artık bu korona bitsin. Daha iyi, daha, daha normal olalım. Üçüncüsü mutluluk.
Tamamıyla akademik kariyer. Başka hiçbir şey değil.
Yok.
Ee, başarı ve sağlık.
yirmi ikiden beklentim çok para beklentim var. Para kazanmak istiyorum. Ee, not ortalamam yükselse fena olmaz. Şu an sakat yerlerde. Ee, onun dışında bolca etkinlik, güzel bir dönem, keyifli zaman diyelim.
Okulu bitirmek, mezun olmak ve artık kayboldum, biraz yolumu yönümü çizebilmek.
Ya ben onu düşündüm, bu sorunun cevabını. Kendim olarak da düşündüm. Ee, bir beklentim olmadığına <laughs> karar verdim. Yani inşallah kariyerim düzelir.
iki bin yirmi ikiden beklentim iş hayatımda hayal ettiğim yerlere tekrardan ulaşabilmek ve e, düzeni oturtabilmek.
Beklentin ne?
Aşk.
Ben aşk bekliyorum sadece. <laughs> Bir de akademik başarı arkadaşlar.
iki bin yirmi ikiden beklentin ne?
Aa, hayat artık böyle çok çok normale dönsün. Herkes çok mutlu olsun. Hepimiz çok mutlu olalım. Ya şu an her şeyin en eğlenceli hayatını yaşıyoruz aslında hepimiz. Herkes eğlensin, mutlu olsun. Bana da <laughs> güzel güzel aşklar. Aşklar değil, bir tane aşk.
otuz bir Aralık günü senin için bir şarkı olsaydı hangi şarkı olurdu?
Azer Bülbül, çoğu gitti azı kaldı.
otuz bir Aralık günü senin için bir şarkı olsaydı ne olurdu?
Güneş Doğa.
Tarkan, Yolla Kaderim Yolla.
Çok iyi. Çakal mahvettim.
Tamam.
Kız arkadaşımla olacağım için All of Me diyorum.
Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Olur da.
Ee, yine girmişim bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına.
Yalnızlık Senfonisi, Sezen Aksu.
Çakal mahvettim.
<laughs>